Top. Bak.
Ayağında kundu.
Sayı.
Olur olur yeriz yeriz. Yerim senin ballarını, yerim senin ballarını, yerim.
Yine baldan tatlı geliyorsun.
Uuu.
Bir daha.
Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bu videomuzda da gördüğünüz gibi bakın şu ellerimizde şu topu verin. Bak şu ellerimizde top var. Şurada da zaten bardaklarımız var. O bardakların içine bu topları atacağız. O bardakların içine de falaka cezasından tut bir dünya cezamız var içlerinde. Hangisi hangi şeyi bardağın içine atarsa, hangi ceza çıkarsa onu karşıdaki kişiye yaptıracak. Şimdi zaten burada videoda göreceksiniz şimdi onları. İsterseniz taş kağıt makası yaparak yani ilk kim atacağını belirleyelim. Hadi bakalım, dur. Şu topları şöyle bir koyayım. Gene kaybettim. Devamını istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Orada Instagram hesapları var. Oradan da takip edebilirsiniz.
Bunu aldım.
Onu mu aldım? Ben de bunu aldım. Şimdi ben ne çıkarsa onu yaptıracağım ona. Bakalım. İlk ben atıyordum. Bakın şimdi zaten topu görüyorsunuz.
İlk sen niye atayarsın? Zaten ben kazandım.
O zaman istersen sen at, istersen ben atayım. Fark etmez yani. Sen ne dersen o, çünkü sen taş kağıt makasla kazandın. Ne yapmak istiyorsun? İlk sen mi atacaksın? Bak şimdi bir tane girdi. Bakalım inşallah kötü bir şey olur.
Dur dur ben alayım önce.
Al, asın. Bardağı asın. Aldım. Bakın gördüğünüz gibi bu bardağı da alıyoruz ve böyle kenara koyuyorum. Şimdi içindeki cezayı kameraya doğru bir oku. Gel. Fazla yaklaşma, kadrajdan çıkma. Ne çıktı? Bir kova su fırlat.
Ey, bir kova sıfırdan.
Daha ilk baştan mı ya?
Oh. Güzel oldu, güzel.
Tamam, kovayı al o zaman. Ben de git.
Arkadaşlar iki videodur ben hep ıslanıyordum.
Tamam. <laughs>
İyi oldu bu intikam oldu.
Al o büyük kovayı, gel.
E, maşallah.
Gel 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 gel. Ben zaten şöyle bir geçeyim. Sen de şuradan bana doğru fırlat.
Nasıl bir duygu baktı? Sen de beni ıslatıyorsun.
Hiçbir videoda ıslanmadım böyle kofalan ama bakalım. Ya Allah bismillah.
on kilo var ara.
Var var. Hadi bakalım. Anam.
Dur dur az kaldı hadi.
Oh.
Ya.
Oo.
Ben de öyle ıslanmıştım.
Üşüdüm lan. Siz güneş görüyorsunuz ama soğuk esiyor buraya. Dondum yani soğuk. Soğuk esiyor buraya. Dondum yani soğuk lan.
Sıra sende.
Ah.
Devam. Yok.
Hem de
Ayağında kundu.
videoya bakın kundura gibi.
Yok bir şey yok hani devam et.
Az daha düştü.
Yavaş düştüm yavaş.
Bak.
Hadi
Ananın ağzı be. Yırt ulan be, rüzgardan sarıp döndü tersine. Hadi bakayım at sen.
Yanlış topu aldım ya. İyi uyanıklık yaptı, iyi topu kaptı.
Taş kağıt makas yendi.
Aynen taş. Onu da bardağı da kopar oradan al. Hah. Ne çıktı? Kameraya doğru.
Bir suyun üstüne güzel de bir tokat at.
At bana tokatını da. Yapıştır hiç acıma. Aa, ulan acıma derse kardeşlerini adam böyle vurma abisini.
Ne yavaş yürüdüm de hızlı.
Sen bana, ben bunun intikamını alacağım bak.
Sana ses çıktı.
Hah, bir tane şimdi. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin.
Güzel bir şey gelsin ya.
Bakalım bakalım şu bardağı oraya koyar mısın? Bak şimdi bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıktı?
Çay yiyor.
Olur olur yeriz yeriz.
Çay. Ben soğuk su içiyorum. Bu o çay yiyor. Al oradan çay da vereyim sana. Al gel.
Ne çayı ya?
Gel gel gel.
Sabah sabah.
Al. Al. Dur. Şunu görüyor zaten.
Puh, la boğulacağım.
Bunu ben aç ağzını uçak geliyor o.
Hayır ben alayım onu da.
Yani ben al ben ben. Hop.
Yerim senin ballarını, yerim senin ballarını, yerim.
Ha. Ha. Nasıl bir duygu?
Ya tıkandım ya.
Ha, sıra sendeydi. Yolla bakalım.
Puh.
Dondum soğukta.
Puh Allah cezanı.
La bu nedir?
Olmadı.
Ha.
Lan çay yüzünden.
Hadi bakayım.
Dönüyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Öyle dönüyor.
Hadi bakalım bu ne? Bakalım. Bakalım diyorum, bakalım ne çıktı. Hah, sirke iç.
Hayır.
Hiç sevmedi ya.
Ya hayır. Ya nefret ediyorum ben bundan ya. Hayır ya.
Ha, gel.
Ya kusacağım ama etme.
Ban aç.
Onu ben içeyim. Hayır o ben. Ben öyle içemem onu.
Ananın ağzı if, leş kokaya ya.
Üf.
Ağzına ekmek koydum iç.
Bu nasıl içiyle ya? Allah aşkına. Bunu içenler yorum yazsın ya.
İç iç iç. İç.
Yine baldan tatlı geliyorsun.
Ben attım şimdi sıra onda.
Fazla.
Bakalım ne atacak. At bakayım. At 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 hadi. Bekleme. Bekleme yapma Şevket.
Lan be. Ya yamuldu bardak.
Ha. La,
Ver önde.
la bir şey tutamıyor ya.
Tüh.
Hadi bebeğim.
Kimseden nefret ediyorum.
Hadi be. Elimde yara vardı, sirke yaktı oraya ya.
Lan nasıl dönüyor ya? Yer yamuktu galiba.
Al. Yer yamuk değil de top rüzgardan döndüğü için bak şöyle atıyorum ve bir tane basket atıyorum.
Şansına ya.
Şöyle bir koparayım. Bakalım ne çıktı. Falaka bekliyorum. Falaka çıksa var ya hiç atamayacağım. Yapıştıracağım abi bir tane.
Hayır, falak olmaz.
Acı biberi.
Hay senin acına.
Bak biberimiz upuzun kıpkırmızı zaten gördüğünüz gibi. Başını kırıyorum. Şu kadar ısırması lazım. Şu kadar ısır. Aç ağzını aç aç aç.
Öl geberim ya.
At hadi ha. Hadi bakalım gel. Acı mı? Nasıl?
Yanıyorum söndürelim.
Onu yemek zorundasın, öyle bir şey yok. Onu ye, ye, ye.
Ben bunu atarım. Ah.
Tamam ya, su içmek yok. Videonun sonuna kadar su içmeyecek.
Uf, çok acıdı lan.
Hadi. Diyoruz gene rüzgar bayağı esiyor ki.
Lan onun içinde nasıl geçiyor ya?
La top gitti, topu yakın.
Tamam tamam parkonu. Tamam tamam.
Koş koş koş. Gidiyor oradan aşağı.
Lan burada aşağı. Lan yirmi yedi.
Ah.
Tekler atmak çok sıkıntı.
Hepsini atsam ben ağzına cezadan yırtsam ya.
İşte bu.
Ulan bardağı da kırdı, onu da aldı.
Ben okey.
Bakalım ne çıktı içine.
Falaka bir olsa abi.
Ne çıktı?
Falaka.
Hadi be ya. Topu şimdi buraya bir koyayım ben. Heh. Şöyle.
Yavaş şimdi ya.
Ah. Dur.
Kendini buldun ha. Sigara kunduralı.
Kundural. Kunduralı. Ya iki tane vurma hakkım var zaten. Ona göre iyi değerlendir.
Yavaş şöyle.
Vur. Oo. Ah. <laughs> Öyle yavaş gözüküyor ama acayip acıyor ha. Bu odun yeri olduğu için
Ne oldu öyle?
bilmiyorum.
Karamiş'e benziyor.
Şimdi sıra bendeydi.
Karamiş'e benziyor.
Bilmiyorum, burayı kaldırmayayım zaten içinde falaka cezalar da var. Çorapları at buraya.
At.
Ha.
Oraya nasıl dondu ya?
Oh. Bakalım ne? Şimdi böyle bir asıl.
Tahmin ettiğim şey çıkmasın bak gerçekten bırakırım bu işi.
Şunu koy oraya.
Hayır. Tuz yanmasın.
Ne çıktı? Tuz.
Hayır. Ya hayır ya.
Oh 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 oh.
Nefret ederim bu ne ya ya?
Sen bana falaka atarsın he? Ben mesela tuz yediririm.
Ya tükürdüm hani o çok nefret ediyorum.
Ben anlamam. Şöyle.
Az ver ya.
Bahane. Siz de az istemezsiniz değil mi?
Az.
Bak çok. Az.
Daha az ver az.
Ha bu kadar yiyeceksin.
O ne donum ya?
Tuz. At.
Wow.
Yiyeceksin, ben anlamam. Şimdi sıra sende. Nasıl bir duygu tuz? At. Yolla bakalım hadi.
Ağzını yaptım.
Göreceğiz onu.
Acım ver daha iyiydi.
Üç tane kaldı. Üçünü de ona yaptıysam çok iyi olur.
İşte bu.
Ağzımı açtım.
Ben okuyayım ben.
Al oku. Kameraya da göster bakalım ne.
Lan falaka bir çıksa bir daha. Hah falaka.
Ya ağzını açsa böyle bir şey olmaz diye.
Gel buraya gel. Sen şimdi mahvettin. Bittin sen şimdi. Hani doldurur? Ne yapayım ver.
Oraları kırma. Hadi okey.
Aç sen ha.
Uuu.
Bir daha.
<laughs>
Ne oldu dur, oduna ne vurdum? Kaldı iki tane zaten.
Aynen iki tane kaldı, onlar da bakalım. Lan bir tane daha falaka var içinde ama o nerede bilmiyorum valla.
Puh.
Al topunu.
<coughs> Herhalde.
Çok yaşa.
Sen de
Lan orana mı onu?
Tuzda tuz mahvetti beni ya. Ağzım nerede? Tadına da attı.
Şuraya vurma. Şimdi şöyle bir yapalım ki aynı bu şekil. Dur. Bardak çıktı yerinde. Hah tamam. Tam da onun içine mi attın onu ya?
Burada. Ee, ver.
Al sen de kameraya karşı oku. Topa baksana. Çek bir.
Bir, bir bardak su fırlat.
Ah, bir ah, şu.
O diğeri de muhtemelen falaka.
O da falaka da büyük bir ihtimal aynen.
Ben yatmak istemiyorum.
O da bir yatırırsam onu var ya. Oh. Elhamdülillah.
Hadi sıradaki. Şimdi düzeltelim mi ya?
Ah, bırak bırak tamam.
Sağda sıra ben yattım.
Sıra bende. O da bana bir çıksa var ya.
Hay falaka yatamam, çok acıyor.
Oh.
Hani ben de şöyle bir şey yapayım, ben de toplanırım.
Tamam.
Baba nasıl?
Ayağa duramaya zaten.
Bunu bırakayım. Hani haksızlık olmasın sonra.
Tamam bakalım hadi artist yapıyor ama göreceğim artistliğinin boyunun ölçüsünü.
Ya biz kaldıralım diyor.
Yok oraya yatacağız, öyle bir şey var. Ya dedim böyle falso alıp gider ama olmadı. Yolla bakayım.
Bak. Bu arada arkadaşlar masa tenisi oyuncusuyum ben. Bu da masa tenisi oyuncusu.
Onunla da ilgili video gelecek, hem de bomba bir video.
Ben il ikincisiyim bu arada. Rize'nin ikincisiyim.
Onun da videosu on numara gelecek. Hadi bir atama, atma atma sakın. Oh.
Lan içinden çıktı ya. Masa tenisi videoları da gelecek arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ne istiyorsanız yorumlara yazın.
Çok hızlı değil, hızlı değil, hızlı değil, hızlı değil. Bunu yavaş yapacağım.
Mazi.
Hızlı attım bunlar çıkar. Lan içinden çıkıyor ya.
Ha, hızlı attım, ne oldu, sen de yavaş yavaş çıktı. Rüzgar esti.
Abone dondu da içinden dondu. Hayır.
Oh, oh.
Falak olmayabilir. Ne mesela bilmiyorum.
Falaka olacaktı. Çünkü cezaları ben yazdım ama hangisini hangisine koyduğumu bilmiyorum.
Olay ben karıştırdım. Falaka yani.
Ha. Geç bakayım. İman kuvvetini al. Bir patlatayım.
Yavaş yürü, hızlı vurma.
Haydi bakalım. Uzan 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 ha.
Abone hep uslandı ya.
Ben anlamam, yat. Yat kıble ha.
Ya yavaş yürü, hızlı vurma.
Bak şimdi bak.
La yavaş.
Biraz ovalayayım.
La yavaş.
Uuu.
Au au.
Upa. Hadi bir tane daha bonus olsun, üç olsun.
Hmm. La ne bonusu ya?
Ben iki tane yedim, sen de bir tane de fazla ye. Ne oldu?
La acı acı.
Bahane. Evet dostlar, zaten tamam kalkabilirsin.
Ayağı.
Zaten videomuz bu kadardı. Dediğim gibi yani bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atabilirsiniz.
Kanala
Paylaşabilirsiniz. Ne istiyorsanız yorumlarda da yazabilirsiniz. Instagram'lar zaten orada.
abone olmayı unutmayın.
Aynen şimdi bizden bu kadar. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.